Şimdi yanlışlıkla patlatırım falan, bela olmasınlar. Şimdi hangi odadan gideyim? Buradan gideyim. Aynen. Burası neresi lan? Bir tür kütüphaneye benziyor burası. Aha bir dakika, burada harita var. Olamaz ya, şu yeşil nokta biz olmamız lazım. Ben nasıl çıkacağım bu devasa tapınaktan ya? Ben buradan bir çıkayım ama göstereceğim size gününüzü. Aha bir dakika, burada kitaplar var. Şöyle bakalım. Belki bize lazım olan bir kitap vardır. Hadi ya, hadi, hepsi aynı türden kitap ya. Öf, bir dakika. Burada kitap ve kalem var. Bir saniye, şunu bir açalım arkadaşlar. Belki içinde önemli bir bilgi yazıyordur. Hadi bakalım, 3, 2, 1. 5 dakika sonra burayı sular basacak. Sular mı basacak? Hayır. Bir dakika, acele etmem lazım. Olamaz ya, at lan şunu. 5 dakika, 5 dakikamız var arkadaşlar. 5 dakika, 5 dakikada ne yapabiliriz ki? Bu ne lan böyle? Allah'ım ya Rabbim ya. Aha bir dakika, burada bir şalter var. Allah'ım ne olur bu şalter çalışsın ya, hadi. Ne oldu? Aha bir dakika, bir yer açıldı. Bu ne oğlum böyle? Vallahi kaldım burada arkadaşlar. Sayaç ilerliyor. Aa bir dakika, buradan aşağı inemez miyim? Hadi. Bir saniye arkadaşlar, bir dakika, aklıma plan geldi. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi bu sandık odasından birkaç tane blok alacağım. Şöyle şunları alayım, tamam. Bunlar benim işimi görecektir. Şöyle buradan gittim, tamam. Buradan da şöyle, Allah. Durum nereye yapıyorum ben ya? Tamam arkadaşlar, şimdi buradan böyle çıkacağım ve atlayarak şu aşağıya ulaşmaya çalışacağım. 3, 2, 1. Hadi. Aa hayır ya. Allah'ım ne olur çalışsın, bir daha denemem lazım. Hadi bakalım. Aa hayır. Bir dakika. Ne yapacağımı buldum arkadaşlar. Ben suyu böyle böyle azaltırım ki. İşte budur be. Bir dakika, şunu da azalttım, tamam. Böyle atlayabilirim. Aynen öyle. Hadi bakalım Ceren'im. Nasıl yani? Ya bu su geri geldi ama buraya. Ben kapatmıştım burayı. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam, bu da çalışmadı. Bir dakika arkadaşlar, peki burayı kırsak? Aynen aynen, hadi. Allah belanızı ya. Her yeri doldurmuşlar ya. Of. Ne güzel böyle yukarıya koyup çıkardık. Neyse neyse, bu da olmadı, tamam. Şimdi ne yapabilirim? Bir dakika, şu odayı detaylıca bakmadım. Hangi odayı? Bu odaya tabii ki de. Bu ne lan böyle? Burada şalterler var. Ne yapacağım ki ben bu şalterleri? Ne şöyle kafama göre indireyim arkadaşlar. Belki şifre falan vardır. Hadi ya. Aha vallahi pistol sesi geldi. Aa yes. Bir dakika, bir yer açıldı. Şöyle bir gidelim. Zıh ot sı sa ece as erler. Bu nece yazılmış oğlum? Ha dur. Burada zırhlar var ve eskimiş sanırım, bu yazı yavaş yavaş silinmiş arkadaşlar. Yani zırh odası sadece askerler. Tamam. Oo buradan kendime çok güzel bir set dizelim ya. Buradan da bot aldık mıydı? Oo vallahi giyelim şunları güzelce. Tamamdır, şunu koyabiliriz buraya. Bir dakika, peki bu ne işe yarıyor? Bir dakika, çok dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Belki tuzağa yakalanabilirim. Altımdaki bloklar silinebilir. O yüzden bu yünü koydum. Şöyle yapalım. Aha bu ne lan? Burası açıldı. Bir saniye, şöyle geri kapatsak tam kapanıyor. Tamam. Şöyle ilerleyelim bakalım gizlice çaktırmadan. Burası nereye gidiyor? Hadi bakalım. Hadi. Bu ne oğlum? Aynı yerimize geldik ya. Buradan geri çıktık ya. Neyse neyse tamam. Başka ne yapabiliriz? Of, şalteri geri açamaz mı? Ne oluyor lan? Bir dakika. Burası az önce kapalı değil miydi oğlum? Bana mı öyle geliyor? Vallahi iyice hayal görmeye başlıyorum ya. Neyse neyse, üzümü niye bağını sorma. Burada bir nether portal var arkadaşlar. Hadi bakalım, mecbur bu portaldan geçeceğiz. 3, 2, 1, Cerenimo. Lan.
Bizden bu kadar
Bizden bu kadar kolay
Hoş geldin.
kolay kaçabileceğini mi sandın?
kaçabileceğini mi sandın?
Oğlum nereden çıktınız lan siz?
Ezik.
Hayır.
Ha bak burada köpeğin var Abdülcabbar.
Vur.
Köpeğine öyle bir ilaç verdim ki şu an seni bile tanımıyor.
Ah, hayır, Abdülcabbar tanımıyor musun beni?
Bak.
Hayır ya. Kaldır lan bir daha, ben onu kendi getiririm. Abdülcabbar bak benim. Aa, hayır hayır, öldürmeyin Abdülcabbar'ımı.
Neyse ya öl. Seninle mi uğraşacağım lan?
Hayır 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 hayır, hayır, vurmayın vurmayın, vurma vurma,
Bak hala sana vuruyor. Hala sana vuruyor.
Aa öldü.
hayır.
Öldü.
Ulan ulan göstereceğim ben size bunu.
Hadi düş önümüze. Öncelikle eşyalarını al.
Gel.
Aa öleceğim öleceğim.
Ya
Eşyalarını al.
İki kalp iki kalp öleceğim.
konuşma lan.
Tamam tamam atıyorum, al
Eşyalarını at. At eşyalarını.
Eşyalarını al.
al al, tamam tamam tamam, attım attım hepsini, attım
Tamam şimdi düş
Al yemek.
attım.
önümüze düş.
Tamam sal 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 şu bifteği al.
Hadi düşsene.
Tamam tamam tamam, yemeği yiyeyim, yemeği yiyorum.
Hadi.
Bifteği ver lan, bifteği ver.
Tamam tamam, al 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 al.
Hadi hadi yürü. Hadi yürü lan yürü.
Koş.
Tamam.
Hızlı hızlı.
Geç
Koş.
Bu ne
Hızlı.
geç hadi.
böyle ya? Tamam tamam
Koş.
Yürü yürü yürü.
gidiyorum. Tamam daha ne kadar hızlı olayım.
Oğlum geçsene lan.
Tamam. Bu
Ya
Gir şuradan.
ne ya abi böyle?
oğlum dur lan.
Nereden gireceğim?
Gel buradan gel.
Buradan.
Tamam tamam gireyim mi ya? Bu ne ya böyle?
Gir
Gir lan.
Aa
gir.
Girsene oğlum.
tamam tamam. Hayır ya, yarım kalbim kalmış lan.
Hadi.
Fark edemedim yarım kalbim. Bir şey diyeceğim, ne olur bir tane biftek verin. Ne olur bir tane sadece.
İstiyor mu?
Evet ne olur lütfen.
Al avcunu yalar.
Hayır ya lütfen bir tane sadece ya, ne olur.
Hadi al al.
Ya açın şunu da ekmek vereyim
Yo.
Ver ver ver, sağ ol sağ ol sağ ol, çok sağ ol, çok, çok sağ ol.
ya.
Sadece bir tane.
Al ekmek.
Al.
Al at eti.
Al köpek.
Ulan kes lan sesini. Sağ olun, çok sağ olun ya.
Hadi gidelim. Şu tapınağa biraz daha suda gel gireceğiz.
Al bunu da al bak. Bunu da al. Al al al.
Ulan ben buradan bir çıkayım var ya, göstereceğim size. Bak bak eti oraya attı ya.
Bunu da al.
Aa!
Gel işimiz var bizim.
Adamı hapsettik hala sağ olun diyor. Hadi gidelim.
Gel.
Vallahi lan beni hapsettiler, hala teşekkür ediyorum. Ya buradan nasıl çıkacağım arkadaşlar? Bu nasıl bir hücreye hapsettiler beni? Neyse arkadaşlar şu son büfteyi de yiyeyim, karnımı iyice doyurayım. Tamam. En azından bir tane yatağımız var. Bu yatakla ne yapacağım ya? Aa bir dakika. Biz şu anda Nether'dayız arkadaşlar. Nether'da olduğumuza göre bu yatağı koyup yatarsam bu yatak patlayacak. Ama bir dakika. Obsidyen patlamaz ki ya. Aha. Aklıma plan geldi. Yes işte bu. Tamam şimdi arkadaşlar bu yatağı şöyle koyup patlatırsak 3 2 1. Ah öleceğim lan. Ah demir parmaklık. Tamam burada kaç tane? 2 tane var. Vallahi burada da bir tane var. Bunları da alayım. Tamam 4 tane demir parmaklık oldu. Şimdi bunlarla ne yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi izleyin arkadaşlar. Bakın şöyle çıkacağım buradan. Tamam bayağı çıktım. Neredeyse en tepeye çıktım. Tamam şimdi bunları elimle kıracağım arkadaşlar. Biraz zor olacak ama kırmam lazım. Tamamdır arkadaşlar, burada bekleyeceğim böyle.
Ben de bir kontrol edeyim ya.
Aha vallahi bir ses. Lan Emir geldi. Vallahi Emir geldi. Aha kırıyor arkadaşlar. Bakın bakın kırıyor.
Hadi be. Lan nerede bu?
Aha.
Hemen bizimkiler var vermem.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar, vallahi burası açık kaldı. Buradan çıkarsam portal nerede? Burada değil. Tamam. Hadi neredesin? Burada da değilsin. Hadi artık burada mısın? Oğlum nerede? Aha vallahi şurada. Ben nasıl yakabilirim ki arkadaşlar bu portalı ya? Şöyle bir etrafa bakayım. Aha bir dakika, bu ne lan böyle? Çok dikkatli olmam lazım. Tamam burada bir şey yok diyecektim de. Aha ateş topu var burada. Tamam çok güzel. Şöyle arkadaşlar hemen portala doğru koşu.
Bu ne lan? Nether'da suyun ne işi var lan? Allah Allah, çok garip şeyler oluyor ya. Neyse neyse. Bunu şöyle ateşleyip gidersek 3 2 1 Cerenimo. Oh tamamdır, geldim de bu dakika, bu ne lan? Bu kimin evi lan böyle? İki tane ev var burada arkadaşlar. Neyse neyse. Yüksek ihtimalle arkadaşlarımın evi olmalı. O yüzden şöyle çok gizli bir şekilde gitmemiz lazım. Aha bir dakika, oradalar. Lan biri uçuyor vallahi, biri uçuyor ya. Çok dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Neyse şöyle arkadaşlar ilerleyeyim bir. Çok dikkatli olmam lazım. Her an yakalanabilirim. Biri üzerimden uçtu ve beni görmedi. Tamam, çok iyi be. Şimdi arkadaşlar gizlice bu eve gireceğim ve burayı lootlayacağım. O yüzden bana birazcık tahta lazım. Hayır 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 hayır. Dibimden uçuyorlar vallahi. Orada. Bir dakika arkadaşlar, hemen şöyle tepeye çıkmam lazım, hadi. Tamam, bir dakika bir dakika bir dakika. Lan Furkan orada. Vallahi Furkan orada. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu böyle yaparsak tamam. Bir dakika, şöyle yaptık. Tamamdır. Çok iyi, tamam. Son anda arkadaşlar, tamam süper. Buradan da böyle ilerleyeceğiz de bir dakika. Bu ne ya böyle? Tamam, bunu da böyle koyduk. Şöyle ilerlersek. Hadi bakalım 3 2 1. Tamam tamam tamam. Çok iyi be. Çok süper be. Lan oğlum her yerden uçuyorlar. Hayır hayır hayır. Şöyle saklanmam lazım. Oh son anda. Bir dakika, AFK sanırım arkadaşlar Furkan. Tamam. Şöyle camdan içeriye girebilirim. Lan Ahmet orada sanırım. <gasps> Dur dur dur, hayır. Vallahi içeri girdi. Tamam. O arkadaşlar fırınla ilgilenirken ben de şöyle tepeden. Tamam vallahi çıktım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar oha sandıklara bak. Yes, TNT ve olta, tamam. Bana bir tane de çakmak lazım. Bir tane de çakmak bulursam var ya, benden iyisi yok vallahi. Lan birileri orada vallahi, herkes bu eve girdi ya. Şansa bak. Aha vallahi çakmağı da buldum. Ne yapıyorlar lan? PvP yapıyorlar sanırım. Şöyle arkadaşlar bakalım bir. Vallahi kapışıyorlar ya. Neyse arkadaşlar, bana bir intikam planı lazım. Aha da buldum vallahi arkadaşlar intikam planını. Tamam arkadaşlar, şimdi başta burayı birazcık kırmam lazım. Bir dakika arkadaşlar, şimdi intikama başlayabilirim.
Ahmet.
Şimdi başta bu merdiveni patlatacağım aşağıdan gelmesinler diye.
Ahmet yemek ver lan.
Ulan başlarım lan yemeğinize.
Lan.
Şunu bir dakika patlatalım.
Lan bu ne?
Hadi.
Lan bu ne lan?
Lan oğlum TNT geliyor.
Gel bak.
Oha vallahi merdivenleri patlat. Ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum Emirhan gel lan
Hadi lan
Kimsin lan sen?
buraya gel.
ben kaçıyorum.
Ne ara girdin eve?
Ben kaçıyorum, hadi görüşürüz.
Beyler kaçıramayız. Gelin kaçıramayız Emirhan'ı.
Bir dakika arkadaşlar, şunu şöyle yaptık.
Lan
Gelsenize oğlum.
Lan bu ne lan?
Hadi gelin.
TNT ne lan? Lan.
Allah şunu. Yes.
Aa!
Yes, işte bu.
Hayır.
İşte budur be.
Hayır ya.
Oo, şu eşyalara bakın arkadaşlar. Bir dakika bir dakika, şuradan da elitra alayım.
Tüm emeğimiz gitti ya. Tüm emeğimiz.
Lan kes lan sesini, boş yapmayın. Nasıl öldürdüm lan sizi? Ha, cevap verseniz oğlum.
Oğlum sana bunun hesabını soracağım lan. Sana bunun hesabını soracağım ben.
Aynen aynen. Aynen sorarsınız sorarsınız. Oha bir dakika, burada da tapınak varmış. Bak şimdi bu tapınağı da nasıl patlatıyorum izleyin lan.
Lütfen patlatma onu. Çok zor yapmıştık biz.
Ha, ben göstereceğim sana zoru.
Lütfen ya patlatma ya.
Al bakayım şunu.
Hayır.
Al bakayım, şura bir patlasın. Şöyle biz de uçalım arkadaşlar burası patlarken. Oo, oh, oh, oh.
Gününü göreceksin sen.
Tamam.
Tüm sistemler gitti.
Of oh.
Sana bunun hesabını çok pis soracağım Emirhan.
<laughs> Aynen sorarsınız.
Neyse arkadaşlar, intikamımızı nefis bir şekilde aldığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo. La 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 la. Allah'ım ne güzel bir gün bu böyle ya. Her günüm böyle güzel olur inşallah. Bu ne lan böyle? Bir dakika arkadaşlar, şurada bir kuyu var. Lan! Aa! Creeper! Bir dakika bir dakika. Oh tamam tamam. Aa, dur. Oh be tamam. Allah'ım ne oldu lan, bir anda gerçekleşti her şey. Creeper ya, senin de patlayacağın zamanı ya, neyse ne. Elmas. Ana, ayaküstü elmas buldum arkadaşlar, oley be. Şansa bakın. Oo, oh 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 oh. Şunları ben bir alayım güzelce. Oh be. Oğlum bayağı elmas var. Bu ne lan böyle? Tamamdır arkadaşlar, ben buradan madene devam ederim. İyi oldu vallahi ya. Tam da kazmam vardı. Yeni kazma yapmıştım kendime. Ya acaba yemek alıp da mı inseydim ya? Ya da neyse arkadaşlar, bir şey olmaz ya. Biz proyuz sonuçta. Aynen aynen. Canavarlarla savaşırız. Gerekeni yaparız. Bu ne lan böyle? Bu çit kapıları ne alaka lan burada? He, mineshaft buldu. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Vallahi iyi oldu ya mineshaft bulduğumuz. Bu ne lan? Şurada birileri var. Kim lan şunlar? Oha arkadaşlar.
Ahmet vurma lan. Ne vuruyor?
Ah ya boğazım ağrıyor.
Oğlum o ses ne?
Bu ses neydi lan harbiden? Bir dakika arkadaşlar.
Hastayım hastayım ya.
Oğlum o ses neydi ya? Neyse gel gidelim şu demir golem farmına devam edemeyiz bir dakika.
Ben bir şuradan arkadaşlar vallahi usulca gideyim. Hiç arkadaşlarıma bulaşamam, uğraşamam da. Şimdi derler yok şöyle yok böyle. Uğraşamam yani kısacası arkadaş. Lan!
Ne yapıyorsun?
Hayırdır lan?
Ne yapıyorsun lan?
Nereye?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz burada? Bir dakika beyler, bırakın beni gideyim, dur. Lan siz nereden çıktınız?
Geç önümüze geç. Hemen geç.
Geç
Tamam tamam tamam.
Geç.
önümüze geç.
İlerle. İlerle.
Tamam ya abi, nereden çıktınız? Vurmayın vurmayın, 3 kalbi vallahi beyler, ne olur yemek atın bana, canım az.
Al lan kuçu kuçu. Git bakayım peşinden.
Ah bir dakika, tamam tamam, çok sağ ol çok sağ ol çok sağ ol. Şunu ben bir yiyeyim vallahi, çok teşekkür ederim ya, oh be.
Takip et beni. Hemen takip et. Hızlı.
Sen kimsin lan bizim
Aa.
Hadi
Sen kimsin lan bizim
madenimize izinsiz
az yürü lan.
Hızlı.
giriyorsun?
madene giriyorsun ha?
Tamam tamam beyler, ben bilmiyordum ama sizin madeniniz olsaydı
Yürü.
Hadi bize ne?
girmez. Tamam tamam.
Hadi yürü.
İlerle.
Tamam ya bak ama beyler bırakın gideyim bak, tam gidiyordum ben zaten sizin madeninizden.
Yok olmaz.
Allah'ım ya Rabbim ya, tamam vurma tamam.
Geç. Geç.
Aa ya burası neresi ya, ne iğrenç bir beyzi, midem bulandı resmen.
Nasıl lan iğrenç?
İlerle.
Ya nereye ilerleyeyim, nereye ilerleyeceğim söyleyin, ben yürürüm.
Hadi hızlı.
Tamam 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 gidiyorum. Aa öleceğim öleceğim, yarım kalp, yarım vallahi yarım kalp.
Geç ilerle.
Dur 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 dur, son bifteğimi de yiyeyim bir dakika, biraz yanımda olsun beyler lütfen.
Hadi hadi.
At eşyalarını.
Tamam.
At eşyalarını.
O madde eşyalarını at.
Yürü hadi.
Oğlum seni mi
Oğlum burası neresi ya?
At.
bekleyeceğiz? Atsana eşyalarını.
Eşyalarını at hızlı.
Tamam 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 tamam.
Hadi hadi.
Hızlı.
Vallahi attım beyler.
Of.
Her şeyi attım.
Enayi ya elmas toplamış bir de.
Hızlı.
Hadi sen düş şöyle dur.
Hızlı.
Tamam bir de. Aa dur hayır lan.
Düş düş. Adam olacaksın lan böyle işte.
Merhaba.
Aa merhaba. Aa, Allah belanı ya. Ya beyler ne olur çıkartın beni buradan. Ben zaten çıkacaktım madeninizden ya.
Hadi. Hadi orada sana kolay gelsin.
Ha bu arada kaçmayı düşünme bile çünkü su zehirli. Kaçamazsın.
Sadece netherite setler bu sudan geçebilir.
Allah sizin belanızı versin lan. Bu suyu kesin hileyle yaptınız lan. Hileciler sizi.
Evet hileyle yaptık lan, var mı bir diyeceğim.
Var lan, bekleyin göstereceğim lan size. Defolun gidin, defol lan.
Ağlama lan ağlama.
Aa, vurma vurma vurma.
Hadi gidelim.
Adam ol böyle, adam ol.
Ahmet gel demir farmına devam.
Ben göstereceğim bunları demir farmında arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Allah'ın belaları ya. Bir de suyu nasıl yaptılarsa zehirli yapmışlar. Lan acaba beni kandırıyorlar mı lan bunlar? Belki zehirli değildir arkadaşlar bu su, kim bilir. Şu camı şöyle kırsam ama bir dakika, ya zehirliyse vallahi Allah'ın hakkı rahmetine kavuşurum. Yok tamam, o zaman burada beklemek zorundayım. Ya bir de arkadaşlar aşağıya magma bloğu koymuşlar. Sürekli shift'e basmak zorundayım. Baksanıza shift'e bıraktığım anda hasar almaya başlıyorum. Neyse neyse. Bir dakika. Magma bloğu. Bunu şöyle kırsam arkadaşlar, bir saniye. Şunu kırarsam yes, işte budur. Burada su var arkadaşlar ama bir dakika, ya bu su da zehirliyse? Ah, ister zehirli olsun ister olmasın arkadaşlar. Başka bir seçim yolum yok. O zaman 3 2 1 Cerenimo. Aha, hasar alıyor muyum? Yok tamam, almıyorum. Oley be. Çok iyi. Şimdi buradan şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Ne yapıyorsun mürekkep? Ulan mürekkep lan, nefessiz kalacağım. Oh, oh tamam, çok iyi be. Çok güzel. Tamam şu an arkadaşlar bir nevi kurtulduk gibi. Tamam şimdi buradan şöyle inersek arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş. Bu ne lan böyle? Allah belanı, Warden mağarasına geldim. Lan Warden. Bir dakika. Warden orada, çok sessiz şöyle gideyim. Allah! Vallahi yanıma geliyor, kaç. Hayır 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 hayır. Vallahi geliyor. Magma Bey bir saniye, ben şöyle bir gideyim. Buradan nereye gideceğim? Şurada falan boşluk. Vallahi geliyor. Gelme gelme Allah'ın belası. Oh su. Yes. Şuradan şöyle çıkarsam. Oh tamam arkadaşlar, vallahi kurtulduk galiba. Şöyle bir gidelim. Buradan da şöyle. Oh vallahi ucuz atlattık ya. Bu ne oğlum böyle? Bir dakika, burası neresi lan? Bu ne lan böyle? Ve burada da bir tane hapishane var. Nerede? Nasıl çıkacağım buradan? Bir dakika. Burası da bir hapishane. Nasıl çıkacağım oğlum ben buradan? Bunların hepsi bir tuzak mıydı yoksa ya?
Ya enayi misin oğlum sen ya? Bu kadar da enayi olunmaz lan. Bu kadar da enayi olunmaz.
Oğlum ne oluyor? Oğlum yine mi hapsettiniz? Çıkartın lan beni buradan.
La oğlum ne lan ne? Seni gene hapsettik oğlum. Gene hapsettik seni.
Bir dakika. Oh taş, bir saniye arkadaşlar.
Bu kadar ezik olma oğlum. Bu kadar ezik olma. Dur lan, nerede benim kazmam?
Oğlum.
Ha buradaymış.
Kes lan sesini, ben buradan çıkacağım var ya, göreceksiniz.
Lan kes lan. Leş gibi sesin var zaten. Boğazıma da bir şey kaçmış orangutan yavrusu gibi. Tövbe yarabbim tövbe.
Ne oluyor lan, o iğrenç ses ne öyle?
Olmadık sesler çıkarıyorum. Ya kes.
Uy, bir dakika arkadaşlar, şu an burada bir tane... Ne yapıyorsun lan sen?
Ya enayi ya, hadi görüşürüz, biz gidiyoruz lan.
Ya gitmeyin ya.
Heh. Ezik ya.
Ulan ne enayi adamsın ya. Hadi görüşürüz.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum sen? Ben çıkacağım buradan da intikamımı alacağım sizden.
Ya boş hayaller kurup durma. Sadece hayal olarak kalır onlar.
Allah'ım yarabbim, bir de laf soktu arkadaşlar, laf da soktu. Neyse neyse neyse. En azından şu anda bir tane taşımız var arkadaşlar. Bu taşla ne yapabiliriz? Şöyle bakalım. Taş düğme. Sadece bunu yapabiliyoruz. Yapalım. Aynen aynen yapalım. Ne kaybederiz ki? Şöyle bir etrafıma bakayım arkadaşlar. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Aha şurada bir tabela var. Ne yazıyor? Denek faremiz Emirhan'ın yeri. Ha, denek faresi, denek faresi. Bu denek faresi var ya, size ne deneyler yapacak. Bekleyin lan. Aha buradakiler tuzak kapıları. Eğer bu tuzak kapıları yukarıya doğru açılıyorsa arkadaşlar ben buradan çok rahat çıkarım. Tamam bir dakika, şimdi bunu arkadaşlar şöyle koydum. Bunu şöyle açarsak hadi. Oha.